Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Bilal Hoca. 5. bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar 5. sınıfın en çok sevilen konularından bir tanesiyle karşınızdayım. Burada bakın sayı okuma, yazma, çözümleme, yuvarlama ve karşılaştırma işlemlerini göreceğiz bu haftaki dersimizde. Önceki haftaki konularımız birazcık daha arkadaşlar geometrik konulardı. Birazcık onlardan sıkılmış olabilirsiniz. Gelin birazcık rahatlayalım. Öncelikli olarak ilk başta verdiğimiz basamak ve bölük ne demek? Bunlarla dersimize giriş yapalım arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak ilk cümlemiz arkadaşlar basamak. Basamak ne demekmiş? Bir sayıyı oluşturan rakamın bulunduğu yerdir. Bakın bir sayıyı oluşturan, mesela aşağıda da bir sayı oluşturduk. Burada da bahsedeceğiz arkadaşlar bunlardan. Bir sayıyı oluşturan rakamın bulunduğu yere biz basamak, işte birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, bunlar işte her biri birer basamaktır. Bakın buraya da yazdık arkadaşlar. Bir de bölük diye bir kavramımız var. Basamakların sağdan sola doğru üçerli gruplandırıldığında oluşan her bir bölümdür. Arkadaşlar bakın buraya da bölükleri yazdık. Bakın sağdan başlayacağız. Sağdan sola doğru ve üçerli gruplayacağız. Bakın bu cümle önemli. Üçerli gruplandırıldığında oluşan her bir bölüm. Sağdan başlıyoruz. Bakın üçerli gruplandırdık. Buraya birler bölüğü dedik. Burayı üçerli gruplandırdık. Binler, milyonlar, milyarlar şeklinde. Bu tabii ki sonsuza kadar gidiyor ama bizim buradaki bölükleri bilmemiz bizim için yeterlidir. Bakın altına da bir tane sayı yazmışız. Burada arkadaşlar sağdan sola doğru dediğim gibi üçerli sayıları gruplandırdık. Bunlara da bölük ismini verdik. Yani ilk cümleler bizim bölük ve basamak kavramı. Bu cümlelere lütfen çok dikkat edin. Peki hocam bunları okurken nasıl okuyacağız? Şimdi hemen altındaki cümleye bakalım. Sayılar okunurken birler bölüğü hariç. Neresiydi? Hemen bakalım. Burası. Birler bölüğü hariç her bölükteki sayılar okunur. Sonra bölük ismi okunur. Biraz sonra o parantez içine aldığıma bakacağım. Şimdi önce diyor ki sayı okunur. Mesela 456 milyar. Bak ondan sonra sayıyı okuduktan sonra bölüğü okuduk. Sonra 704 milyon 861 bin 983. Bakın neresi okunmadı sadece? Birler bölüğü. Yani 983 1 diye bir şey demiyoruz. Ama burada 861 bin diyoruz. Sayıyı okuyup sonra bölük ismini okuduğumuzda sayıları bu şekilde okumuş oluyoruz. Eğer arkadaşlar bölüğün tamamı sıfırdan oluşursa bölük söylenmez. Diyelim ki mesela burası 704 milyon, burası 3 sıfırdı. O zaman burayı okumayacağız. Direkt 983 şeklinde okuyabiliriz demektir.
Şimdi geldik diğer iki tanımımıza. Basamak değeri bir rakamın sayıdaki konumuna göre değeridir. Bakın bir rakamın, mesela bir tane rakam seçelim. Buradaki 6'yı seçelim mesela buradaki, tamam mı? Bir rakamın sayıdaki konumuna göre değeri. Bu 6 10 binler arkadaşlar bak. Basamak değeri 10 bindir. O zaman bunun basamak değeri ne olacak? 60 bin olacak arkadaşlar. Sayı değeri sorulursa sayının kendisidir. Sayı değeri 6'dır. Mesela bunun sayı değeri 1'dir. Ama bize basamak değerini sorarsa 1000'dir arkadaşlar. Niye? Çünkü binler basamağındadır. Bakın buraya bütün basamakları da yazdık. Mesela bir örnek daha vereyim. Şuradaki 5'e bakalım. Mesela buradaki 5'imiz şu 5 arkadaşlar. Sayı değeri olarak sorulursa sayının kendisidir. 5'tir. Ama basamak değeri istenirse bakıyorum 10 milyarlarda. O zaman bunun basamak değeri 50 milyardır diyeceğiz arkadaşlar. Anlaştık mı? Bunlara çok dikkat edin. Şimdi geldik çözümlemeye. Çözümlemede arkadaşlar bir sayının basamak değerlerine göre toplamı şeklinde yazılmasıdır. Şimdi bazen matematiksel değerler tam anlaşılmayabilir. Mesela bu çözümleme ile alakalı hemen yan tarafta bir örnek verdim. Hemen bakalım. Hem de burada şu basamak değeriyle alakalı da örnekler yazdım. Hem de çözümleme ile alakalı. Birlikte göz atalım. Şimdi 105.782 diye bir sayı yazmışız. Bu sayının basamak değerlerini ve çözümlemesini hemen aşağıda yazmışım. Nasıl yapıyoruz? Hemen bakalım. Şimdi burası birler basamağıydı. Basamak değeri 2'dir. Burası 8 olan arkadaşlar onlar basamağıydı. Basamak değeri 80. Bu 7 yüzler basamağıydı. Şurada verdiğimiz ifadeler bakın. Buranın basamak değeri 700. Sonra 5'e geldim arkadaşlar. Burası binler basamağı. Basamak değeri 5000'dir. 0 basamak değeri 0'dır. Burası normalde 10 binler basamağıdır ama 0 olduğu için basamak değeri de 0'dır. Bu birimiz arkadaşlar 100 binler basamağıdır. O zaman buranın basamak değeri de 100 bindir şeklinde yazdık. Bunları çözümlerken de şöyle çözümlüyoruz. Şurada yazdığımız basamak değerleri var ya arkadaşlar. Bunları topluyoruz. En büyükten başlayarak 100.000 artı 0'ı yazmıyoruz. 5000 artı 700 artı 80 artı 2 şeklinde. Ya da bunu şöyle de yazabilirsiniz çözümleme yaparken. Mesela 1 arkadaşlar 100 binler basamağı ya. Mesela 1 çarpı 100.000 artı mesela buradaki 5'imiz binler basamağıydı. İşte artı 5 çarpı 1000. Bunları böyle de yazsanız olur arkadaşlar. 5 çarpı 1000. Yani bunu 5000 de yazabilirsiniz. 5 çarpı 1000 olarak gördüğümüz zaman da bu ifadenin çözümlenmiş halidir. Mesela 700'ler basamağı 7 çarpı 100 de yazabiliriz. Çözümlerken ama basamak değerinde değil. Sonra 8 mesela onlar basamağı 8 çarpı 10 80. 2 birler basamağı 2 çarpı 1 şeklinde de çözümleme yapabiliriz arkadaşlar. Anlaştık mı?
Şimdi bu verilen bölümün yine en önemli konularından bir tanesi arkadaşlar yuvarlamadır. Şimdi yuvarlama ne demek? Burada ufak bir tanım var. Buradaki cümlelere iyi bakalım. Örneklerini de çözeceğiz. Şimdi diyor ki arkadaşlar yuvarlama yapılacak basamağın, şimdi bir basamağı yuvarla diyecek, örneklerde göreceğiz. Bu basamağın sağındaki rakam, hemen sağındaki rakama bakacağız. 5 ya da 5'ten büyükse, 5'te olabiliyor ya da 5'ten büyükse arkadaşlar yuvarlama yapılacak basamağı 1 artıracağız. Tamam. Eğer o sağ taraftaki 5'ten küçükse değişiklik yapılmaz. Sonra yuvarlama yapılan basamağın sağındaki tüm sayılar yerine 0 yazılır. Şimdi hocam ne güzel tanım ama bir örnekte görelim. Şimdi 345'i yuvarlamış, 350 olmuş. Hocam nasıl olmuş bu? Şimdi nereye yuvarlamış? Onluğa yuvarlamış. Şimdi 345'e bakalım. Onlar basamağındaki sayı kaç arkadaşlar? 4 değil mi? Şimdi 4'ün sağındaki sayıya bakıyorum. Kaç arkadaşlar? 5. Ne demiştik? 5 ya da 5'ten büyükse. 4'ün sağındaki rakam 5. Yani 5 ya da 5'ten büyük. Diyor ki yuvarlama yapılacak basamak 1 artırılır. Yani biz o 4'ü 1 artırdık, 5 yaptık. Bakın o 4 5 oldu. Sonra ne diyordu burada? Yuvarlama yapıldıktan sonra sağındaki tüm sayılar yerine 0 yazılır. Bak buraya da 0 yazdık. Onluğa yuvarlanmış hali 350 oldu. Mesela burada 2318'e bakalım. Hatta biraz ben size onu yakınlaştırayım. Direkt üzerinde biraz çalışalım onu şöyle. Daha rahat görün. Mesela bunu yüzlüğe yuvarlamış. Şimdi yüzler basamağı neresi? 3 değil mi? Bakın çözerken şöyle yapın. Ben sizin yerinize olsam böyle yaparım. 3'ü yuvarlak içine aldık. Tamam mı? Alamadık tabii. Biraz şöyle altını çizelim. Önemli değil. Şöyle 3'ün altını çizdik. Sağındaki basamağa bakıyorum. Sağındaki sayı kaç? 1. 5'ten küçükse değişiklik yapılmaz diyor. Yani bu 2 ve 3'ü yazıyorum. Sonra yaptıktan sonra da ne diyor? Sağındaki tüm sayılara 0 yaz. Şimdi burası 5'ten küçük olduğu için şu yuvarlayacağımız 3'ü 0 ne yapmadık? Artırmadık. 2 ve 3'ü aynen yazdım. Sağ tarafındaki şu 18 yerine de çift 0 yazdım. Bunun yuvarlanmış hali 2300 oldu. Mesela burası 1 değil de 5'ten büyük olsaydı burayı 1 artırır. 4 derdim. 24 yazar. Sağ tarafına 0 yazardık. Mantığı bu şekilde arkadaşlar. Anlaştık mı? Daha örneklerini çözeceğiz, merak etmeyin. Şimdi bir de sıralama diye bir ifademiz var arkadaşlar bu konuda. Sıralama da şudur. Hemen şurada tanımına bakalım. Basamak sayısı fazla olan daha büyüktür demiş. Yani mesela birisi 5 basamaklı, birisi 4 basamaklı diyelim ki. 5 basamaklı 4 basamaklıdan her zaman daha büyüktür. Eğer hocam basamak sayısı eşitse ne yapacağız? Mesela altında verdiğim örnekte o. Eğer basamak sayıları eşitse soldan sağa rakamlar karşılaştırılır. Hemen bakalım. Şimdi bunların ikisi de 4 basamaklı. Şimdi en soldan başlanır demişiz eşitse. Şimdi ikisinde de en solda 2 var. Bunlar eşit. Bir sonraki basamağına bakıyorum. Bunda 3 var. Bunda da 3 var. Olmadı. Bakın bunda 7 var.
Bunda da 6 var. Hangisi daha büyük arkadaşlar? 7 daha büyük. O yüzden arkadaşlar 2375 2369'dan daha büyüktür diyeceğiz. Basamak sayısı eşitse arkadaşlar bizim burada yapmamız gereken ifade bu olur diyoruz. Şimdi bunları tabii ki örneklerle daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Hemen burada beraber örneklerini çözelim ve daha da iyi anlayalım ve pekiştirelim bu konuyu. Şimdi birinci örneğimiz diyor ki aşağıda verilen doğal sayıların okunuşlarını yazınız diyor. Belki buraya ben yazarken birazcık zor olabilir ama şimdi ben sözel olarak söyleyeceğim. Sizden de bunu kağıda yazmanızı isteyeceğim. Şimdi biz bunları okurken ne yapacaktık? Ben burada hazır bunları zaten arkadaşlar bölüklere de ayırmışım değil mi? Önce sağdan itibaren bakın üçerli halde ayırmamızı istiyordu bizden. Okurken de en baştan başlıyorum. Şimdi 240'tan başlıyorum. Burası ne arkadaşlar? Milyonlar bölüyor. Önce 240'ı okuyorum. 240 milyon. Sonra buraya geldim. 572 bin 824. Buraya yazacaksınız arkadaşlar onu. Bakın bir daha okuyorum. 240 sonra milyon. 572 bin 824 diye yazıyoruz buraya gençler. Anlaştık mı? Hemen altındakine bakalım. Birazcık yazması zor olduğu için yazmadım. Hem zaman kaybı olmasın sizin açınızdan. Şimdi bunu okuyalım. Şimdi burası birler, burası binler, burası milyonlar. Demek ki milyarlarla yazmışız. Hemen okuyalım. Burası milyar olduğu için arkadaşlar önce 101'e okuyoruz. 101 milyar. Hocam 3 sıfır var. Hepsi sıfırsa okumuyoruz demiştik. Yani 0 milyon demiyoruz. Buraya geçtik. 666 bin 1. Bu kadar. 101 milyar 666 bin 1 şeklinde bu doğal sayıların okunuşunu yazabiliriz gençler. Geldim ikinci soruya. Aşağıda okunuşu verilen sayıları yazınız. Hemen yazalım. Bunu yazalım mesela. Şimdi burada da en baştan başlıyorum. 103 milyon. Önce bir yazalım. 103 milyon. 1056. Şimdi milyonlardan sonra normalde ne geliyordu? Binler geliyordu. Bakıyorum sadece 1000 demiş. Sadece 1000 dediyse arkadaşlar ne yapacağız? 0 0 1. Değil mi? Binler basamağı 1 olarak verilmiş. 1000. 56. 0 56. Bakın yazdıktan sonra da kontrol edin mesela. 103 milyon 1000, 1 bin demiyoruz bu arada buna da. Sadece bu binde ve birde geçerlidir. 1056. Bu okunuşu verilen sayının Sayılarla beraber yazımıdır. Hemen altındakine gelelim. 56 milyar. Şuraya yazalım onu da. 56 milyar. Tamam. Şimdi başına sıfır yazmamıza gerek yok en baştaki ifadede. Normalde milyarlardan sonra milyon okumalıyız. Hocam burada milyon yok. Yoksa ne arkadaşlar? 3 tane sıfır var demek. Milyondan sonra ne vardı? Evet, binler vardı. Yok hocam, 56 milyar demiş, 3 demiş. O zaman demek ki binler basamağı da 0. O zaman 3 dediği için buraya da sadece 3 yazdık. Bakın bol sıfırlı bir sayı yazdık. Okurken 56 milyar 3. Buradakiler okunmuyor. 3'te de arkadaşlar başına yine 2 tane 0 yazıyoruz. Özellikle bu sıfırlılara çok dikkat edin. Yazılılarda bu tarz ifadelerle karşılaşacaksınız. O yüzden yazdım gençler buraya. Anlaştık mı? Şimdi geldim 3. örneğimize. Yukarıdaki sayının birler bölümündeki rakamların toplamı. Şimdi sırayla parça parça gidelim. Birler bölüğü. Birler bölüğü neresi? Burası. Bunların rakamlarının toplamı. 4, 8 ve 0'ı toplarsak 12. Bunu bir yazalım. Bunları topladık 12. Bunların toplamı milyonlar bölümündeki rakamların toplamından kaç fazladır? Burası birler. Burası binler. Burası milyonlar. Demek ki şurayı istiyor bizden. 0,56. Bunun rakamlarını topla 0, 5, 6. 5, 6 daha 11. 0 ile toplarsak 11'dir. Bu bunlardan kaç fazladır? O zaman arkadaşlar 12'den 11'i çıkartıyoruz. Ne kadar fazlaymış? 1 fazlaymış arkadaşlar. Anlaştık mı? Bunları daha rahat çözebilmemiz için dedim ya arkadaşlar, şu yukarıda verdiğimiz basamakları iyi bilmeliyiz. Bölükleri iyi bilmeliyiz ki bu tarz soruları daha rahat bir şekilde çözelim. Şimdi geldim 4, 5 ve 6. soruya. Şimdi 4. soruda ne diyor arkadaşlar? Aşağıda verilen sayıları çözümleyiniz. Şimdi bunu da nasıl göstermiştik biz? Şimdi mesela şuradaki ikimiz milyarlar basamağı arkadaşlar. Şimdi biz bunu yazarken 2 milyar da yazabiliriz. Ya da 2 çarpı 2 çarpı, orası milyarlar ya. Şöyle çarpı 1 milyar yazabiliriz. Bak, farklı farklı göstereyim. İki soruyu da farklı yönden çözeyim. 2 çarpı 1 milyon. Bir de 7 var burada sadece. Bu da ne? 1 milyon. Artı 7 çarpı buraya sığmayacak 1 milyon. Şöyle. Evet, dediğinizi duydum hocam. Burada milyar dediniz, 6 0 koydunuz. Olmaz, 9 0 değil mi? Şuraya 3 0 daha ekleyelim. Aferin. 1 0 daha. Evet. 2 çarpı 1 milyar. Burası da 7 çarpı 1 milyonlar basamağı burası. 7 çarpı 1 milyon şeklinde çözümleyebiliriz. Aşağıdakini de şu yukarıda verdiğim usulle göstereyim. Ya böyle çözümleriz demiştim, yukarıda anlatmıştım, ya da mesela bu 2 ne arkadaşlar?
10 milyonlar değil mi? 20 milyon direkt. Burası 20 milyon. Buraya direkt 20 milyon yazın. 20 milyon şöyle. Evet. Artı 5 milyon artı 5 milyon 6 0 var değil mi milyonlarda? Şöyle 6 0. Bir de ne var arkadaşlar? Bakıyorum burada 2 var. Bu onlar basamağı artı 20 artı 20 artı bir de 5 var. Bakın bu iki usulde olur. Dediğim gibi hocam ben bu 20'yi 2 çarpı 10 yazabilir miyim? Evet arkadaşım yazabilirsin. Hiçbir problem yok. Anlaştık mı? Şimdi geldim 5. soruya. Aşağıda verilen sayıları belirtilen basamağa göre yuvarlayınız. En sevdiğimiz. Şimdi ne dedik? Yuvarlarken yuvarlayacağınız basamağı yuvarlak içine alın. Bak biraz daha yaklaştırayım ben size. Daha rahat görelim diye arkadaşlar. Şimdi daha rahat görelim. Şimdi ne diyor? 2408'i onlara yuvarla diyor. Nereye yuvarlak içine alacağım? Onlar basamağına göre yuvarlayacağım için onlar basamağı sıfırdır. Sıfırı yuvarlak içine aldık. Ne yapıyorduk? Sağındaki basamağa bakıyorum. Burası 5 ya da 5'ten büyük mü? 8. Evet. O zaman bu yuvarlayacağımızı 1 artırıyoruz. 1 artırdığımızda 0 1 olacak. Diğer bak soldaki sayılara dokunmuyorum. Burası 24 değil mi? Buraya 24 yazıyoruz. Bunu 1'e artırdık. 1 oldu arkadaşlar. 1 oldu. Burayı da sıfırlıyoruz. Bak hemen aşağıdakine de bakalım. Bunu onlar basamağına göre yuvarlayacağız. Onlar basamağı 4'tür. Sağındaki basamağa bakıyorum. 5 ya da 5'ten büyük mü? Evet bak soldakilere hiç dokunmuyoruz ha. 915'i aynen yazıyorum. 915. Burası 5 ya da 5'ten büyük olduğu için bu 4'ü 1 artırdım. Bu da 5 oldu. Burayı da sıfırladım. Sağ tarafı da sıfırladık. Yani ne oldu? 91.550 oldu. Şimdi gelelim yüzler basamağına göre yuvarlamaya. Bunun yüzler basamağı kaç? 4. Değil mi? Şurası bak. Sağındaki basamak 5'ten küçük. Ne demiştik? Hiç dokunmuyoruz o zaman 5'ten küçükse bak. Bu 24. Bunu yuvarlak içine aldınız 4'ü. Yüzler basamağı sağındaki basamağa baktım. 5'ten küçük. Buna hiç dokunmadık. 24 yazdık. Sonra diğer tarafları hop direkt 0. İki tane basamak var burada. Onları sıfırladık. Hemen buraya geldim. Buranın yüzler basamağı 5. Sağındaki basamağa baktım. 5'ten küçük. O zaman buraya da hiç dokunmadık. 915 olarak yazdık. 915. Diğer iki basamağı sıfırladık. Çünkü yuvarladıktan sonra diğer sağdakiler sıfırlanır diyordu. Geldik binlere. Bunun binler basamağı kaç? 2. Bunu yuvarlak içine aldınız. Sağındaki basamak 4. Değil mi? 5'ten küçük. O zaman artırmıyorum bu 2'yi. 2 olarak yazdım. Sağındaki basamakları sıfırladık. Geldim buraya. Binler basamağı 1. Sağındaki basamağa baktım 5. 5 ya da 5'ten büyükse bunu 1 artıracağız dedik. O zaman burası 92 oldu. Bakın bunu yaptınız. Sonra bunun sağ tarafında kaç tane basamak kaldı? 3 tane. Hop bunları da sıfırlıyorsunuz.
92.000 oldu. Yuvarlama anlaşıldı mı? Çok merak ediyorum. Lütfen bu videoyu izledikten sonra yorumlara yazın gençler. Şimdi son sorumuza bakalım. Yukarıda verilen karşılaştırmada diyor kutu sembolü yerine kaç farklı rakam yazılır diyor. Sıralamalarda ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakıyorum bu da 6 basamak, bu da 6 basamak değil mi? O zaman ne yapıyorduk? En soldan başlıyoruz bakmaya. İkisinde de 3 var. Bunlar eşit. İkisinde de 7 var. Eşit. İkisinde de 5 var. Eşit. Ama bakın bu daha büyük olacak. Burada 6 var. Şimdi bunlarda bir de şunu düşünün. Bak yazılılarda yine bu da çok çıkar. Hocam ben buraya 6 yazabilir miyim? Şimdi bak burası 6. Ben buraya 6 yazsam diye düşün. Bak burası 684, burası 672 oldu. Evet. Yine burası buradan büyük olur. Yani illa buraya 7'den başlamak zorunda olmayabiliriz. Ha, bazen 7'den de başlarız. Atıyorum buraya 92 yazsa buraya 6 değil 7 yazmak zorunda kalırız. Ama burası bundan büyükse buraya 672 olduğunda da bundan büyüktür. Değil mi arkadaşlar? O zaman 6'dan küçük değerler yazacağız. Doğru mu? Ne var? Yani ben buraya 7 yazamam. Çünkü burası 772 olur. Bu bundan daha büyük olur. 6 yazarım. 5 yazarım. 4 yazarım. 3 yazarım. 2 yazarım. 1 yazarım ve 0 yazarım. 0 da yazarım değil mi? İlk basamak olmadığı sürece buradaki bütün basamakların yerine de 0 yazabiliriz. Demek ki kutu yerine 2, 4, 6 toplam 7 tane rakam gelebilir diyoruz arkadaşlar ve 5. bölümümüzü de bitiriyoruz. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler gençler. Bay bay.